Bu gönül yengeyi adam almanın için bir çınar budadı.
He.
Bu memlekette o çınara çıkamazsınız.
Çıkan yiğit isterim ben şu ayakla gene çıkar giderim o öbür oğlakımı.
Allah Allah. Allah Allah.
yetmiş seksen metre var çınarın uzunluğu.
Nerede bu diyor onda?
Göstereyim ben sana. Gel bizim oraya.
Nasıl budadın bir anlat bana, onu da anlat dinleyek.
Ee,
Niye bu? Gönül vermiyorlar mıydı? Onun için budadım.
kaynanası vermiyordu.
E, kaynanam vermiyor oradan gönülün nereye gittiğini.
Çınarı bu da.
Görmek için.
Ya izliyorum, sırtımda da bir giyo gömleğim var şimdi. Bunlar.
Suya geliyor Pınar'a.
He.
Pınar'a diye anıyorum. Bir gün Pınar'ın orada bir çukur vardı.
He.
Çukurun içine durdum.
He.
Çukuru baktım su kurudu dediler.
He.
O çukuru deşerken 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 suyu buldum.
Anam ay.
He.
Gene geri Pınar'a verdim suyu.
He.
Çukurun içinde duruyorum. Üstünde gene geri çukurun taşına bastırdım.
He.
Pınar'a vereceğim suyu. Su yok dediler.
He.
Pınar'da içecek su kalmadı dediler.
Ana ana.
O suyun gözünü bulan benim. Aha sor. Pınar'a veren bu gördüğün eleman.
Vay.
He, aynen, aynen.
Millet su içiyor şimdi.
He.
Gönül orada göremeyin diyor. Çınar budadın ha?
Ya.
Çıktı şimdi. Orada beklermiş dayı.
Çınar durdu. Allah Allah.
Helkiyeyle suya geldi bir, bir atıyorum helkiye. Çuk diyor helke şöyle bir gidiyor gönül. Bir ortalığı tura atıyor. Kıpırdama dedim.
He.
Bir kafasında yağlık vardı. Yağlı kafasında yağlık. Bağlıyordum ağzına. Haydi.
Omuzunu aldın hemen.
Ya omuzumu aldım yala.
Ya rahat mısın beraber nasıl oraya geçtim.
Kayış buramda geçtim koca kayışı. Halamın oraya kaçtım.
Aç. Aç.
<laughs>
Tebere.
Yok armut kuyusuna.
Şey armut kuyusuna gitti.
Aç.
Bravo.
Kayışı yüzdüm geçtim.
Ee,
Gönülü de sırtıma bağladım resmen.
Oy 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 ulan Cafer.
Ben sen o yana sen nasıl?
Sen var ya tarih gibi adamsın lan.
da Aslı var bunun dayı yalnız.
Boş oluyor. Var var aslı var canım. Ben biliyorum, haberim var bundan.
Tabii canım. He. Cafer Gönül yengeyi kaçırttı.
Duydum. Kaçırmış ya.
He, kaçırdı. Çınarı budadı. Çınar'da bekledi kardeş on beş gün.
Allah Allah.
Bunların başından bekledi kardeş.
Çınarı, Mesut Çınar'ı bir gör he. Ya inerim işte, geceler inerim işte.
Evet.
Çınar'ı bir gör. Çınar en az elli metre gelir.
Evet.
Aşağı baksak kapandı.
Şu dudun ikisi, ikisi kadar var.
Evet.
Ya çok yüksek abi, nasıl çıkmış ya.
Tepeden aşağı boya budamış.
Tutacak, tutacak yeri yok.
Allah Allah.
Ee, sonra abi çıktı çıktı. Gönlü de kaçtı adam, bak ne diyor?
Hı.
Keşi sırtımda geçtim diyor. Su nereye kadar geliyordu? Ah! Bağırın ha.
Allah.
Ee, karşıya geçtim.
Evet.
Güneşli bir yere durdum.
O zaman ben yiyordum gel amca.
Çamaşırları da sıktım. Bak çamaşırları da sıktım.
Gel o zaman ben yiyordum.
Mustafa neredeydi o zaman Mustafa?
Sırtım. Mustafa yok.
Ben yiyordum o zaman. Ye kok, ben, sen
Ya.
Musta <clears throat>
kovuladan kovuktan mı çıktım ben? Neden çıktım?
Ha?
He?
Sen kovuktan mı çıktın ben?
Me Mesut'un iyi. Şş, Mesut
Neden çıktım?
Ben bilmiyorum nereden çıktığını, onu babana soracağım.
yiğitliğin varsa ben bindireceğim senin yanına kızı. Tüfeği bana teslim edeceğim. Arkadan gelenler bana ait.
Tamam.
Aa, armut kuyusuna.
Yalnız ben sudan geçiremem Cafer abi.
Yok. A, taksiye şuna bindireceğim, sana bas diyeceğim, sen git diyeceğim.
Boğulurum ben. Tamam.
Arkadan gelen elemanlar bana ait.
Tamam. Tamam.
Ya sen hiç.
Ben a- ağaca da
Abdullah
Hayır.
çıkamam ben.
Aç.
bana bak.
Taksiyle istediğin yere git.
Tamam.
Ba bana bak bana.
Taksiyle basar giderim. Aha buraya getiririm ya.
Senin arkadan gelenler ha, Abdullah Uçmak bunun oğlu.
He.
Var.
Bir telefondan on tane keleş getirttirir buraya.
Gelir.
Allah.
Ee, Mustafa Armut Kuyusu çocuğu. Değil mi Cafer abi? Orada adam
Göl yeri çocuğu Mustafa. Koca çam onu kesti o çatal çamı.
Cafer abi, a, a buraya getirdim ben kızı, a buraya buraya.
Çatal çamı kesti. Yaşar yedi o çatal çamı.
Niye kızı nasıl geldin? Buraya nasıl?
ya ne diye kes?
Kesme dedim benim çamı kesti herif.
Allah ya Rabbi ne diye kestiriyorsun?